Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bunca zamandır e, Dragon Storm Fantasy ile ilgili oyun videoları yapan, P U B G Mobile olsun. Onun haricinde e, bunlarla beraber başka mobil oyunlara da değindik. Genel anlamda bu videoları yapan şahıs Mustafa Çağımlı benim. Zaten birçoğunuzla Instagram üzerinden görüştük. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım sizlere. Ve anlatmaya çalıştım tabii ki de. Ee, tabii ki de e, şimdi bundan sonraki süreç neler yapacağım, e, neler hazırlayacağım, siz değerli izleyicilerime e, neler sunacağım. Onlarla ilgili ön bilgi videosu diyelim. Öyle bir hazırlık yapmayı düşündüm. Birebir kendimi gösterip ve bunu siz değerli abonelerime anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere bir oyun kanalım var ve oyun kanalı üzerinden sizlere yaklaşık iki yıldır video hazırlıyorum ve video paylaşıyorum. Bunun e, başlangıcında e, P U B G Mobile ile ilgili bazı videolar yapmaya çalıştım ve anlatmaya çalıştım. Oradan pek bir yol kat edemedik ne yazık ki. Ama e, Dragon Storm Fantasy ile ilgili tam bir yıl oldu. Küçük bir oyundan e, neler yapabiliriz mantığıyla yürüdük ve belli bir izleyici kitlesine ulaştım kendimce. Zaten bildiğiniz üzere YouTube üzerinden e, bu çizgiyi aşmak biraz kolay olmuyor. Herkes YouTube üzerinden video paylaşıp onları e, anlatıp paylaşıp onlar üzerinden e, sürekli bir şeyler anlatıp bir yere gelmeye çalışıyor. Malum YouTube'un belli kriterleri var. İşte bin abone, dört bin saat. Bunları aşmak lazım. Bunları aşmak kolay değil tabii ki de. E, benim bunu aşmam tam bir yıl sürdü. İlk öteki bir yılı saymıyorum P U B G Mobile üzerinden. Çünkü o e, pek beni bir yere atamadı. Ama geçen sene Dragon Storm Fantasy üzerinden oyunu bulup, e, Instagram'dan oyunu bulup başlayıp belli bir bilgiye sahip olduğum için bunları size anlatabilmem, işte diksiyonum üzerinden açıklayıcı, kiminin yorumlarında sohbetimin e, akışkan olduğunu ve keyifli olduğunu söylediği üzere e, buraya kadar geldim. Bütün izleyenlere, dislike atanlara, like atanlara, herkese tek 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi herkesin hayalidir YouTuber olmak. YouTuber üzerinden, YouTube üzerinden bir şeyler paylaşmak ve onlara anlatmak. Benim de tabii böyle bir hayalim vardı ama keşke bunu çok öncelerden yapabilseydim ve çok öncelerden sizlere anlatabilseydim. Nasıl olacaktı o iş? Yaklaşık bir on on beş yıllık bir bilgisayar oyunları, oyunlar üzerinden bir ilgim alakam olduğu için hep bu tarz şeylere e, aşikarım. Ama hiç video yapmayı istemedim, uğraşmadım. Hep oynadım, oynadım, oynadım. Kendimce bir şey, bir yerlere geldim ama hiç bunları birilerine paylaşmadım. Keşke de yapsaymışım. Belki daha güzel, daha iyi yerlere gelebilirdim. Tabii bunlar için geç değil. Sizin de bunları yapabilmeniz için, hayallerinizin peşinden koşmanız için, yapmanız için geç değil. Ee, Dragon Storm Fantasy sayfasından Kanalından, YouTube üzerinden video yapanlara e, elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Yorum atıyorum. E, inşallah sizler de bir yerlere gelirsiniz. Ama Dragon Storm Fantasy üzerinden, onun üzerinde kalmayın. Yani ona bağlı kalmayın. Ben de ona bağlı kalmayacağım. Bilginiz olsun. Tabii neler yapacağız, neler yapabileceğim bilmiyorum. Bununla ilgili kafamda bazı projeler, bazı düşünceler var. Ee, bunun için ilk tabii ki de YouTube'un beni iş ortağı olarak kabul edip e, YouTube mercisinde e, para kazanmamı aktif edip bana bunu sunması lazım ki ben de bunun için bir emek sarf edeyim. Sizlere paylaşayım, anlatayım. Abone olanlara oyun haricinde nasıl keyifli zaman geçiririm, geçirtirim, neler anlatabilirim, neler paylaştığımda sizin ilginizi çeker, bunlarla ilgili düşüncelerim olacak tabii. Tabii ne olacak ne olmayacak bilmiyorum. Bununla ilgili daha kafamda tam net netleştirdiğim bir durum tabii ki de yok. Ama belli bir arkadaş ortamım var. Yaratıcı, mizahı geniş. Ee, onlarla da bu konuyu paylaşacağım. Ee, masaya sunacağız diyelim. Sizlere neler sunabiliriz düşüneceğim. Oyun üzerinden devam edeceğim. Dragon Storm Fantasy ile ilgili e, bir yeni karakter serisi yapacağım. Bilginiz olsun. Kesinlikle bununla ilgili kafanızda bir soru işareti olmasın arkadaşlar. Bunu yapacağım yani sizler için. Ee, onun haricinde başka ne yaparım, ne yapmam bilmiyorum. Ama dediğim gibi e, bu bir aylık bir süreçmiş yanılmıyorsam. YouTube'un bir ay içerisinde e, iş ortaklığımı kabul etmesi lazım ki ben de bunları masaya yatırayım. Malum herkes YouTube üzerinden bir yerlere gelmek istiyor. Ben de bir yerlere gelmek istiyorum. Öncelikle bu bir hobi. Onu size söyleyeyim. Zaten buradan <clears throat> ciddi bir kazanç elde etme çabasında olsaydım reel bir hayatım olmazdı. Yani bir iş hayatım, evliliğim, düzenli bir hayatım, kurulu düzenim olmazdı. Böyle mobil oyunlar üzerinden bir saplantı halinde gider bir yerlere gelmeye çalışırdım ama nihayetinde benim bir standart bir hayatım var. Yaşamaya çalıştığım ve oturtturduğum düzenli. Bu yaşa kadar da geldim ve geleceği, gelecekte hayallerim olan bir hayatım var. Bakalım bundan sonra bu hayatımda nelerle karşı karşıya kalacağım bilmiyorum ama YouTube üzerinden sizlere güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Ama e, tabii ki de siz izleyicileri sıkmadan e, keyifli anlar geçirmeniz için her şeyi sağlayacağım. Yani YouTube üzerinde yapılan videoları izliyorum. Affedersiniz saçma sapan videolar da var ama öyle bir mantığım yok. Öyle bir hayatım da yok zaten. Tercihim yani nihayetinde benim e, tarzım hep yaptığım şeylerin kişiler tarafından beğenilmesi, keyif almaları. Bunlar için dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışacağım sizin için. Keyif almanız için öyle söyleyeyim size. Şu an için belirli bir e, ekipmanım, tesisatım yok. Bir telefonum var. O telefon üzerinden kayıt çekiyorum. Şu anda zaten kendi telefonumdan size kayıt çekiyorum. Ee, bunlar tabii ilerleyen zamanlarda daha profesyonel bir hale gelecek.
Gelmesi için belli bir ekipmanlar lazım. Bunları da e, sağlayacağım. Zamanla tabii ki de her şey. Bu e, sürecin nasıl ilerlediğine bağlı. Bu süreci nasıl oturtturursam, bu süreç üzerinden e, neler yapabilirim? E, bunları tasarlayıp yol alabileceğimi, kat edebileceğimi sağlarsam bu sermayeyi buna sağlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da e, YouTube üzerinden beraber keyifli anlar geçireceğiz. Yani size sadece oyun üzerinden değil, her şey üzerinden e, hayatımla ilgili bilgiler de vereceğim yeri geldiğinde. Anlatım da sağlayacağım. Keyifli zamanlar geçirmeniz için de e, anlatım sağlayacağım. Normal hayatınızda nasıl ilerlersiniz, nerelere gelirsiniz? Kendi edindiğim tecrübelerim üzerinden de bunları size de paylaşacağım. Farklı bir hayatım var. Farklı bir yaşam e, şeklim var. Doğduğumdan bu zamana kadar. E, belirli başarılığım ve belirli başarısızlıklarım da var. Ama genel olarak e, başarılı bir adamımdır ve hırslı bir adamımdır. Her konuda oyun olsun, hayat olsun, işte soyut, somut her şey olsun. Bunlarla ilgili farklı bir yapıya sahibim. Bunların hepsini sizlere paylaşacağım. Ben bunu size niye yapıyorum? Yorumlarda sizden gelen olumlu e, yorumlar için bunları yapıyorum. Yani sadece oyun üzerinden konuşsaydık böyle bir girişimde bulunmazdım. Bunu da size anlatmazdım ama kendi kişiliğimle ilgili, hayatımla ilgili, konuşkanlığımla ilgili meraklarda bulunduğunuz için ve bununla ilgili ikili diyalog, ikili diyalog halinde bulunduğumuz için bu videoyu yapmayı düşündüm. Gene bir Dragon Storm Fantasy başlığında yapacağım. Ee, bu videoyu YouTube'a kaydedeceğim. Tabi ilerleyen zamanlarda e, nereye geliriz bunları bilmiyorum. Ee, tek bildiğim <laughs> beklemede kalın. Bakalım neler yaparız. Bunları beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın demiyorum bu sefer. Zaten elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama daha iyi yerlere geleceğiz. Bende kalın.